Performans hedeflerini geliştirmek için dikkate alınacak hususlar. Uzun vadeli kazanımlar sağlayabilecek kısa vadeli hedefler belirleyin. Örnek olarak bir çalışanın yeteneği dolayısıyla ilerisi için, ilerisi dediğimiz mesela 3 yıl sonra satış müdürü yapmayı düşünüyorsanız, kısa vadeli hedefler 3 ay içerisinde bütün ürünlerin teknik özelliklerini öğrenmek, sonraki 3 ayda bütün bayilerin %20'sini ziyaret edip mevcut sorunları tespit etmek, bayilerin beklentilerini öğrenmek, sonraki 3 ay içerisinde birebir satış konusunda eğitim almak, sonraki 3 ay içerisinde 5 milyon liralık satış hacmi gerçekleştirmek gibi hedefler olabilir. Bu hedeflerin gerçekleştirilme sürecindeki olası engelleri ve karmaşık sorunları belirleyin. Olası engeller ve karmaşık sorunlar dediğimiz örnek olarak iş arkadaşlarının açık veya gizli tepkileri, engellemeleri olabilir. Yetenek vardır ancak mevcut bilgi ve tecrübe seviyesi yeterli olmayabilir. Sistemde esneklik yaratın. Böylece gerekli değişiklikler gerektiği gibi ve gerektiğinde güncellenebilir. Plan yapıyoruz. Ancak bu plan çok da katı olmamalı. Zaman içerisinde gelişen şartlar doğrultusunda bu planların güncellenmesi gerekir ki bu esnekliktir. Verilen hedeflerin gerçekleştirilememesi bazı eksiklikleri ortaya çıkartabilir. Bu durumda yeni hedefler, yeni güncellemeler devreye girebilmelidir. Kaynak ihtiyaçlarını takip edin. Yapılan her bir plan kaynak ihtiyacı doğurur. Bu kaynaklar para olabilir, yeni yatırımlar olabilir, yeni eğitimler olabilir, zaman da olabilir. Kaynak ihtiyacının takip edilip zamanında karşılanması gerekir. Örnek olarak imalatta bir hattaki çalışanların performansını geliştirmek istiyorsunuz ve yapılan incelemeler sonucunda bu hatta çalışanların daha hızlı çalışan yeni bir ürün besleme ünitesine ihtiyacı var. Bunun için kaynak olarak maddi yatırım gerekiyorsa bu yatırımın plana alınıp zamanında temin edilmesi gerekir. Ya da satış müdürünün performansını geliştirmek için bir hedef verdiniz. Ancak bu hedefin gerçekleştirilmesi için satış ekibine iki yeni araç daha kiralamanız gerekiyorsa bunun için kaynak ayrılıp bu talebin gerçekleşip gerçekleşmediğinin takip edilmesi gerekir.